Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. İran'ın Türkiye karşıtı adımı ortaya çıktı. Kirli oyun. Suriye'de iç savaş sırasında Esed'le yakın temas kuran İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'nin P K K'ya bazı vaatler verdiği ortaya çıktı. Suriye'de iç savaş sırasında terör örgütü P K K'nın sözde yöneticileriyle görüşen İranlı General Kasım Süleymani'nin Esed'e karşı savaşmayın, size özerk bölge verelim vaadinde bulunduğu ortaya çıktı. Teklifin kabul edilmesinin ardından El Cezire, Kobani ve Afrin, kanton adı altında örgüte rüşvet olarak verildi. Terör örgütü P K K ile bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren yakın ilişki kuran İran'ın Suriye'de kurulan terör kantonlarının da bir numaralı aktör olduğu ortaya çıktı. Uzun yıllar terör örgütü içerisinde kalan O S I, Türkiye gazetesine kirli işbirliğinin detaylarını anlattı. Kanton fikirlerini ilk ortaya atan eski İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani, iki bin on bir yılı sonunda sözde P K K yöneticileriyle Kamışlı'da görüştü ve Esad'a karşı savaşmamaları karşılığında özerk bölge vaadinde bulundu. Taraflar anlaştı. El Cezire, Kobani ve Afrin kanton adı altında P K K'ya rüşvet olarak verildi. İran rejiminin terör örgütü P K K'nın kurulduğu ilk dönemden bu yana çok amaçlı kullanıldığını kaydeden O S I, İran P K K itibarını ilk olarak örgütün kurucu kadrosunda yer alan Mehmet Karasungur tarafından sağlandığı anlatıldı. İlişki ağının Tahran tarafından da daha sonra Dışişleri Bakanlığı da dahil İran'da birçok kritik görevde bulunacak olan Ali Ekber Velayeti bulunuyordu. Velayeti örgütün elebaşı Öcalan'la Suriye'nin başkenti Şam'da birçok defa görüşüldü. Örgütten ayrılan ve Avrupa'ya sığınan O S I, yirmi yıl kaldığı terör örgütünün ilk kampını kurduğu Beka ve sonrasında yerleştiği Kandil sürecinde de İran'dan büyük destek görüldüğü bilgisini paylaştı. Öcalan, avukatları aracılığıyla yaptığı açıklamayla Esad'a kapı aralıyor ve muhatabın Kürt aşiretleri değil P Y D olduğunu söylüyordu. Buna karşılık taleplerimiz karşılanmazsa muhaliflerin yanında duracağız diyerek Esad'ı tehdit etmişti. Bir yandan da bu pazarlıklar sürerken diğer yandan Kandil, Salih Müslim, Eldar Halil, İlham Ahmat gibi kadroları Suriye'ye göndermiş, silah ve cephane sevk etmişti. İran'ın araya girmesiyle rejim yapılan şantaja boyun eğdi. Temmuz iki bin on ikide Demokratik Özerk Yönetim adı altında Cezire, Kobani ve Afrin kanton olarak ilan edildi ve P K K'ya rüşvet olarak verildi.